Bu kısım 285'teki çalışmaları yapıyoruz. Çevrelerini hesaplayalım diyor. Çevre bunların toplamıydı biliyorsunuz. 15, 6 daha 21, 21, 9 daha 30, 30, 9 daha 39 santim. 4, 4, 8, 8, 8, 16, 16, 8, 24, 30 santim. 5, 5, 10, 13, 16, 19, 22, 24, 26 santim. Burada da diyor her iki nokta arasındaki mesafe bir birim. O zaman başlıyoruz. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Bunun çevresi 22 birim. Buraya geçiyorum. Şuradan başlayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Bu iyi, ha pardon, şuraya yazılıyormuş. 22 birim. Bu da 24 birimdi. Buraya geçiyorum. Çevresi diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 birim. Bunun çevresi. İçeriğiyle ilgilenmiyoruz burada. Evet, şimdi arka sayfadakiler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 38 birim. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 36 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 5, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 38 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 32 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 28 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 28, 29, 30, 31, 32. 32 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 26 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hepsi 6 birim. Bu bir kare. Bir birim ki 6 kere 4, 6 tane 4, 24 birim. Tek tek saymaya gerek yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 7, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Bu da 28 birim. Burası böyleydi.